Evet. Halı yıkamasıyla karşınızdayım. Soğuk suda ön yıkama yapacağım. İçine nasıl desem bir yemek kaşığından daha az OKO diye deterjan markası var. Ondan ekledim. Yemek kaşığından daha az kattım. Ondan sonra ana yıkamada yıkayacağız. Bu bittiği gibi ana yıkamada görüşeceğiz. Ama dediğim gibi yükleyeceğim videolarım var. Onları yükledimden sonra bunların hepsi gelecek yavaş yavaş. Ben bunu kısadan uyarıyorum yani. Uyarmalık bir taktik bu. Hem de halının kirini hafif miktarda yumuşatayım ki daha iyi güzel yıkansın. Şu an halı hiç su çekmedi bu arada. Hem de hiç. Ama niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Normal bir iki sefer daha su almak lazım da bu makinenin. Acaba kendi elimle su mu eklesem, ne yapsam? Ve artık yeni bir telefon tutacağım oldu. Bunu böyle sabitledim. Ama çok hafif miktarda oynuyor ama olsun, önemli değil. İdeal. İpten daha iyi. Ben bunun için çok az bir miktarda su mu eklesem, ne yapsam? Su ekleyesim geldi. Almayacak galiba. İçimde öyle bir his var. Neyse, eklemeyeceğim. Boş ver. Ana yıkamada ben halledersem hallederim. Şu an hiç dokunmayacağım.